Merhaba arkadaşlar, ben Furkan. Bugün sizlere e, bildiğiniz gibi böyle voodoo bebek, voodoo çizerek böyle iğne koyuyorsanız ve hareket ediyor. Bugün sizlere onu deneyeceğim. Video başlamadan önce kanalıma abone olup e, bildirimleri açmayı unutmayın. Hazırsanız videoya geçelim. Evet arkadaşlar, ilk önce buraya bir tane e, bir şey çiziyoruz. Durun arkadaşlar, kalemin ucunu açayım. Açıyor. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi buraya böyle bir tane şey çiziyoruz. Böyle. Böyle. Böyle bir tane şey çiziyoruz arkadaşlar. Evet. Evet. Evet arkadaşlar, böyle çiziyoruz. Orada böyle şey yapıyoruz ve arkadaşlar buraya bir tane delik çiziyoruz. Buraya da bir tane delik çiziyoruz. Ve sonra arkadaşlar iğneyi koyuyoruz. İğneyi tam buraya yerleştireceğiz. Bakın gördüğünüz gibi. Dur arkadaşlar, iğneyi yerleştirdikten sonra videoyu açacağım. Evet arkadaşlar, iğneyi yerleştirdim böyle. Evet arkadaşlar, şimdi bak kalemi alıp buraya böyle bir şey, e, buraya böyle şey yaptığımızda iğne hareket edecekmiş. Hadi yapalım. Bakalım. Lan. Arkadaşlar gerçekten de hareket ediyor. Baksanıza. Evet, hareket ediyor. Gerçekten de doğruymuş. Bakın arkadaşlar. Arkadaşlar gerçekten de hareket ediyor. Arkadaşlar ya. Baksanıza. Gerçekten de hareket ediyor. Evet. Arkadaşlar gerçekten de hareket ediyor. Baksanıza. Durun. Evet, hareket ediyor. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, e, videomuz bu kadardı. E, gördüğünüz gibi işe yaradı. Bir daha e, kanalıma abone olup e, e, videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir de bir sonraki videoda görüşürüz.